Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Sevgili misiniz?
Evet.
Evet.
Süper. Peki ne zamandır?
altı aydır.
Altay.
E, çok iyiymiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Ben bir firmada yöneticiyim.
Çok iyi.
Butik yatırımcısıyım.
E, harika. Peki e, geçiminizi oradan mı sağlıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Orada mı tanıştınız bu arada?
Hayır.
Peki nerede tanıştınız?
Luxy Date uygulamasına tanıştık.
Luxy'de.
E, harika, süper. E, peki nasıl bir uygulama bu? Yani gibi bir uygulama mı?
Hayır, gibi bir uygulama değil, daha farklı. Ee, başvuru formu gönderiyorsunuz uygulamaya. Uygulama sizi kabul ettiği sürece uygulamaya kaydolabiliyorsunuz. Bir date uygulaması.
E, çok iyi ya. E, daha önce hiç böyle bir date uygulaması duymamıştım. Peki ilişkiniz ne yönde ilerliyor?
Yani şu an ciddi bir ilişki içindeyiz.
Evet.
Çok iyi. E, anlaşabiliyor musunuz?
Anlaşabiliyoruz.
Peki anlaşabiliyor musunuz?
Evet, anlaşabiliyoruz.
Çok iyi.
Tabii ki de anlaşabiliyoruz. Zaten e, ortak özelliklerimizi belirttiğimiz için belirli, belirtiyor Luxy'de. Öyle tanıştık.
Uygulamada.
Evet.
Evet.
E, çok iyi. Peki üç kişilik sohbet odaları var mı?
Hayır yok.
E, çok iyiymiş. O zaman hemen röportajı sonlandırıp indirmek istiyorum.
Diğer date uygulamalarından tamamen farklı bir uygulama. Başvuru formunu gönderiyorsun ve sadece kabul olanlar girebiliyor uygulamaya. Herkes kabul etmiyor uygulama.
E, çok iyiymiş ya. O zaman hemen röportajı sonlandırıp indirmek istiyorum. E, bir dakika. Ha. E, peki üç kişilik sohbet odaları var mı?
Hayır yok.
E, yok değil mi? Çok iyiymiş. O zaman hemen röportajı sonlandırıp indirmek istiyorum. Peki Luxy Date uygulamasını tavsiye ediyor musunuz arkadaşlar? İndirsinler mi?
Evet, tabii ki tavsiye ediyoruz.
Tabii ki de indirsinler. Ben çok tavsiye ediyorum.
Bu arada çok iyi görünüyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki ben sana bir şey soracağım. Ee, senin sevgilin var mı?
Tabii. E, bir süredir kız arkadaşım yok. Neden?
Ee, peki istiyor musun?
E, tabii ki neden olmasın?
E, o zaman Luxy'ye girsene. Çünkü niye bekliyorsun?
<laughs> Gerçekten şu an hemen röportajı sonlandırdıktan sonra hemen Luxy'yi indireceğim. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek?
Peki Luxy Date uygulamasını tavsiye ediyor musunuz arkadaşlar? İndirsinler mi?
Evet, tabii ki tavsiye ediyoruz.
Tabii ki de indirsinler. Ben çok tavsiye ediyorum.
E, çok teşekkür ederiz. Şöyle.